Sevgili izleyiciler, bugün PricewaterhouseCoopers Vergi Bölümü Direktörlerinden Recep Bıyık'la beraber elektronik fatura ve elektronik defter konularını konuşacağız. Recep Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Recep Bey, elektronik fatura, elektronik beyanname ve elektronik defter konularının önce kısaca bir geçmişinden bahsedelim. Nereden nereye gelindi?
Elektronik defter ve elektronik fatura ile ilgili uygulamanın geçmişi çok eski değil. Yaklaşık 10 yıllık bir tarihi var. İlk elektronik fatura uygulamasını aslında e-biletle birlikte başlatabiliriz. IATA kurallarına göre düzenlenen biletlerin e-fatura yerine geçmesiyle ilgili uygulama e-vergi dünyası ile ilgili ilk uygulamalara kabul edilebilir. Ama tabii ki uygulamanın hazırlıkları bundan daha da geriye gidiyor. Benim hatırladığım kadarıyla 2000'li yıllar öncesinde ilk hazırlıkları yapıldı. Çok ilkel teknolojinin olduğu dönemde ama hayata geçmedi. Hayata geçmesi 2000'li yıllarla birlikte başlamış oldu. E-bilet uygulaması çok yaygın bir uygulama değil. İlk yaygın uygulama elektronik fatura kayıt sistemi diye isimlendirdiğimiz 6 tane şirketin ilk uygulamasını başlattığı uygulama olarak kabul edebiliriz. Bu 6 şirketten 5 tanesi telekomünikasyon şirketi, bir tanesi gaz dağıtım şirketi. Bu şirketlere dikkat ederseniz karakteristik bir özelliği var bu şirketlerin. Teknolojiyi yakından takip ediyorlar ve çok sayıda fatura düzenliyorlar. Dolayısıyla ilk uygulama sisteme en hazır olan 5 tane telekomünikasyon şirketiyle 2008 yılında başlamış oldu. Geldiğimiz noktada da Gelir İdaresi'nin verilerine göre Türkiye'de düzenlenen fatura toplamının yaklaşık 1/4'ünü bu 6 tane şirket düzenliyor hale geldi. Bu şirketlerin daha doğrusu elektronik ortamda düzenlediği faturalar oluşturuyor hale geldi. Yasal düzenlemeler olarak bakacak olursak e-biletle ilgili ilk yasal düzenlemeden sonra 2006 yılında 361 numaralı bir genel tebliğ düzenlemesi yapıldı. Bu genel tebliğde hem elektronik defter hem elektronik fatura ile ilgili yasal düzenlemeler yapıldı. Ancak bu tebliğ hiçbir zaman gerçek hayata geçmedi. Bu 6 şirket bu tebliğin tamamen dışında şirketlerin her birinin Gelir İdaresi'yle yaptığı tek tek imzaladıkları protokollerle hayata geçti. Bir bakıma bu şirketlerin o zamanki yasal düzenlemesi Gelir İdaresi'yle yaptıkları bu özel sözleşmelerle hayata geçti. Arkasından 2008 yılındaki bu ilk uygulamadan sonra 2010 yılında E-fatura uygulaması ile ilgili bir genel tebliğ yayımlandı. Şu anda uygulamada olan genel tebliğ bu. Bunun arkasından da en son 2011 yılında elektronik defterle ilgili düzenlemeler yapıldı. Elektronik defterle ilgili düzenleme yürürlükte, ancak bu deftere göre elektronik defter tutan şu anda herhangi bir şirket yok. Geçiş aşamasındayız. Birazdan konumuz geldikçe zannediyorum bu tebliğin içeriğinden de bahsedeceğiz. Şirketlerin yaptıkları hazırlıklardan ve muhtemel gelişmelerden de bahsedeceğiz. Yasal düzenleme ve ilk uygulamalar bu şekilde oldu. Nereye geldik şimdi? Az önce baktım Gelir İdaresi'nin sitesinden yaklaşık 300 tane şirket elektronik defter, elektronik e-fatura için Gelir İdaresi'nin sistemine kaydolmuş durumunda. Bunun yanında yaklaşık 3000 tane de kamu kurumu bu sisteme dahil olmuş. İzleyiciler merak ediyor olabilirler. Kamu kurumları bunun içerisinde ne işi var diye. Kamu kurumları, oradaki kamu kurumları en azından fatura düzenleyen kurumlar değil ama fatura alan kurumlar. Onlar da sistemden e-fatura düzenleyen şirketlerden fatura alacakları için sisteme kaydolmuş durumunda. Geldiğimiz noktada başka ne söyleyebiliriz? E-Defter ve e-fatura dışında bir de e-Beyanname var. E-Beyanname ile ilgili süreç aslında tamamlanmış durumda. Neredeyse bütün beyannameler şu anda 38 tane beyanname bildiğim kadar elektronik ortamda veriliyor. Çok nadir durumlarda verilen birkaç tane beyanname dışında beyannamelerin tamamının elektronik ortama aktarılmış olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda Gelir İdaresi'nin verilerine göre yılda 40 milyon elektronik beyanname kabul ediyor Gelir İdaresi. Az önce söyledim, Türkiye'deki bütün faturalarında yaklaşık 1/4'ünün de manyetik ortama aktarıldığını düşünürsek inanılmaz bir mesafe kat etmiş olabiliriz. Belki ilginç olabilir, geldiğimiz noktada başka bir veriyi de söyleyebiliriz. Birazdan bu işin maliyetini de belki soracaksınız. Şimdiden söyleyeyim. En son yine Gelir İdaresi'nin yaptığı bir açıklamaya göre 2008 yılından 2011'in Mayıs'ına kadar, bu verinin çıkarılma tarihi 2011 Mayıs'ı, yaklaşık 1.28 milyar fatura elektronik olarak düzenlenmiş. Yine Gelir İdaresi'nin tahmini verilerine göre sadece elektronik fatura nedeniyle birinci nüshaların manyetik ortamda gönderilmesi, ikinci nüshaların da elektronik olarak arşivlenmesinin sadece getirisi yaklaşık 220 milyon TL anlamına geliyor. Elbette bunun başka tasarrufları var ama sadece söylediğim nedenle yapılan tasarruf da bu. Dolayısıyla bayağı bir mesafe kat ettiğimizi söyleyebiliriz.
Bu arada elektronik fatura uygulamasının avantajlarıyla beraber dikkate alındığında ihmal edebilecek kadar ufak bir maliyeti olduğunu biliyoruz. Fakat yine de üzerinden geçelim, işletmelere önemli bir maliyet getiriyor mu?
Evet, işletmeler için ne maliyeti var?
En azından bir kısım işletmeler için teknolojik bir yatırım yapılması gerekebilir. Ya da çeşitli standartlara uygun yazılımlara ihtiyaç var. Eğer yazılımlarımız bu standartlara uygunsa belki çok önemli maliyeti olmayabilir ama yazılımlarımız uygun değilse bir yazılım maliyeti ve teknoloji maliyeti olabilir. Bunun dışında mali mühür için çok sembolik diyebileceğimiz bir maliyeti var. Dikkate alınamayacak bir maliyet. Elbette yararlarının yanında bu maliyet hiçbir şey değil.
Bu arada elektronik fatura uygulamasından sadece anonim ve limited şirketlerinin yararlanabileceğini biliyoruz. Uygulama şirketlerle sınırlı mı kalacak yoksa gerçek kişiler de elektronik fatura düzenleyip kabul edebilecek mi?
Evet, mevcut yasal düzenlemelere göre sadece anonim ve limited şirketler e-fatura düzenleyebilecek kurumlar. Ancak bunun dışındaki işletmelerin başvurması halinde de Gelir İdaresi bunları da değerlendiriyor. Ancak ilk başvuru yapabilecek şirketler anonim ve limited şirketler. Gelir İdaresi tebliğinde başka başvuruları da değerlendireceğini söylüyor. Benim bildiğim kadar anonim ve limited şirket olarak Türkiye'de kurulmamış olan yabancı şirketlerde dar mükellef kurumlardan da bu sisteme girmek için başvuranlar var. Gelir İdaresi tebliğinde söylediği gibi bunları değerlendirdi ve birden fazla dar mükellef kuruma da bu sisteme girme iznini verdi. Dolayısıyla sisteme sadece şu anda Gelir İdaresi'nin izin verdiği kurumlarla sadece anonim ve limited şirket olarak Türkiye'de kurulmuş olan şirketler girebiliyor. Bunlar e-fatura düzenleyebilecek ve e-fatura kabul edecek kurumlar. Şu anda tüketiciye e-fatura düzenlenmesi e-fatura uygulaması kapsamında mümkün değil. Sadece demin söylediğim bir gaz dağıtım şirketiyle 5 tane telekomünikasyon şirketinin eski uygulamanın devamı olarak tüketiciye fatura düzenlemeleri olanaklı. Onun dışındakiler sadece bu sisteme kaydolanlara fatura kesebiliyorlar. Demin söylemiştim, 300 civarında şirket bu sisteme kaydoldu. Sadece bu 300'e yakın 280 küsur şirket kendi arasında e-fatura düzenleme olanağına sahip. Şu an için bunun dışında bir olanak yok. Bu elbette böyle sürüp gitmeyecek. Bu sistemin yaygınlaştırılması amaçlanıyor. Çok uzun olmayan bir sürede çeşitli hazırlıklara ihtiyaç var. O hazırlıklar bittikten sonra bu sistemin genişlemesi tüketicilere de e-fatura düzenlenir hale gelmiş olması gerekiyor. Beklenti bu.
Şimdi elektronik fatura uygulamasından nasıl yararlanılacağı konusuna gelirsek, sisteme girebilmek için internetimizin ve bilgisayarımızın olması yeterli midir? Değilse ne yapılması gerekiyor?
Evet, bir bilgisayara sahip olmak ve internet erişimine sahip olmak e-fatura sistemine için girmek için bu sisteme yeterli. Başka bir yatırıma ihtiyaç yok. Eğer bu sistem bizim ihtiyacımızı karşılıyorsa.
Gelir İdaresi kendi müşterilerine, mükelleflerine ikili bir alternatif sunuyor e-fatura sistemine girmek için. Birincisi, Gelir İdaresi'nin e-fatura sisteminin temel fonksiyonlarını taşıyan, fatura düzenleyebilmek için gerekli olanakları sağlayan bir tane portal, e-fatura portalı hizmete sundu. Bu çok basit olarak işletmelerin ihtiyaçlarını karşılıyor. Çok ileri düzeyde ihtiyaçları karşılamıyor. Özellikle az sayıda fatura düzenleyen küçük ve orta boy işletmeler için dizayn edilmiş bir sistem. Çok fatura düzenlemeyen, yatırım yapmak istemeyen mükellefler sadece şeyleri varsa, bilgisayarları varsa ve internet erişimleri varsa sisteme girip bu portal üzerinden fatura düzenleme olanağına sahipler. Az önce söylediğim gibi bu küçük orta boy işletmelerin, yatırım yapmak istemeyen işletmelerin az sayıda düzenleyecekleri faturada ihtiyaçlarını karşılamak için. Büyük işletmeler için IT yapısı, muhasebe sistemi uygun olan işletmeler için bu yeterli değil. Onlar için entegrasyon sistemi dediğimiz bir sistemle yaşıyor olmaları gerekiyor. Bunun için gerekli altyapıya, donanıma, muhasebe sistemine sahip olmaları gerekiyor. Ve de Gelir İdaresi'nden bunun için izin almaları gerekiyor. Gelir İdaresi sistemlerini inceleyip eğer sistemleri yeterli ve uygunsa entegrasyon sistemi içerisinde e-fatura düzenlemelerine işletmelerin izin veriyor. Bu iki sistem, ikisi aynı anda yaşayabilecek bir sistem değil. Birbirinin alternatifi. Sisteme öncelikle portal üzerinden başlayıp arkasından sistemi uygun hale getirip entegre olmak, Gelir İdaresi'nin sistemine entegre olmak ve orada devam etmek mümkün.
Bir de mali mühür uygulaması söz konusu. Nedir bu? Neden gereklidir?
Mali mühür, gerçek kişilerin kullandıkları elektronik imzanın karşılığı olan kurumlar için dizayn edilmiş bir sistemdir. Elektronik imzanın karşılığıdır. Elektronik imza sadece gerçek kişiler tarafından kullanılabilmektedir. TÜBİTAK tarafından kurumlar için elektronik imzanın karşılığı olarak mali mühür dizayn edilmiştir. Göndereceğimiz faturalar ya da tutacağımız yasal defterler mali mühürle mühürlenecek ve onların doğruluğu, güvenilirliği böylece kayıt altına alınmış olacaktır.
Şimdi sistemin nasıl çalıştığını tekrar bir toparlayalım. Gelir İdaresi'ne bir başvuru yapıyoruz. Sonrasında mali mühür alıyoruz ve sistem çalışmaya başlıyor. Bu süreci nasıl anlatırsınız kısaca?
Başvurular Gelir İdaresi Başkanlığı'na yapılıyor. Gelir İdaresi Başkanlığı elbette bu az önce söylediğim alternatife göre farklı dokümanlarla başvuru yapılıyor.
Gelir İdaresi uygun görmesi halinde bize dönerek uygun görüldüğümüzü, mali mühür için TÜBİTAK'a başvurabileceğimizi söylüyor. TÜBİTAK'a başvuruyoruz. TÜBİTAK'tan mühür, mali mühür talep ediyoruz. Mali mühür de herkes için tek tip dizayn edilmiş bir şey değil. İşletmenin ihtiyacına göre yine fatura düzenleme kapasitesine bağlı olarak farklı tercihler var. Buna göre tercihimizi yapıyoruz. İstiyorsak da TÜBİTAK gelip kendi işletmemizde sistemin kurulumunu sağlıyor. Mali mühür işlemlerinin tamamlanması arkasında yapılacak herhangi bir işlem yok. Gelir İdaresi'nden beklenecek bir onay ya da izin yok. Mali mühür işlemlerinin tamamlanmasıyla birlikte kendiliğimizden e-fatura düzenlemeye başlayabiliyoruz.
Recep Bey, izleyicilerimizin en çok merak ettiği konulardan biri de işletmelerin hem kağıt fatura hem de elektronik fatura hazırlayıp hazırlayamayacakları konusu. Bu konuda nelere dikkat edilmeli, hangi kısıtlamalar söz konusu?
Evet, buraya kadarki yaptığımız konuşmaların bir kısmı teknolojik uygulamalarla ilgiliydi. Elbette hukuki boyutta vardı ve uygulamanın işleyişiyle ilgiliydi. Şimdi işin biraz daha hukuki boyutuna geliyoruz ve artık biraz daha hukuksal terimlerle konuşmamız gerekiyor. Öncelikle elektronik fatura, kağıt faturayla aynı hukuki niteliklere sahip kağıt faturanın alternatifi bir belgedir. Dolayısıyla kağıt faturadan farklı değildir. Herhangi bir işlem için elektronik fatura ya da kağıt fatura düzenlenmesi zorunluluğu yoktur. İşletmelerin tercihine bağlıdır. Ancak tercihi yapan temel belirleyici faturanın alıcısıdır. Alıcının elektronik fatura istemesi halinde verilmesi mümkündür. Ancak kağıt fatura istemesi halinde de kağıt fatura verilmesi zorunluluğu vardır. Herhangi bir işlem için hem elektronik fatura hem de kağıt fatura düzenlenmesi mümkün değildir. Tercih yapılıp bunlardan birinin düzenlenmesi gerekmektedir. Ancak bu demek değildir ki elektronik fatura sistemine girdikten sonra bütün faturalar elektronik ortamda düzenlenecektir. Hayır, herhangi bir işlem için elektronik fatura düzenlenip bir sonraki işlem için kağıt fatura düzenlenmesi ya da bunun tersi mümkündür. Şu anda birçok işletme bu sistemin içine girdi. Elektronik fatura düzenlemeye başladılar az da olsa ama büyük ölçüde başta bizim işletmelerimiz olmak üzere kağıt fatura düzenlemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla her ikisi birlikte yaşayabiliyor ama kısıtlayıcı unsur herhangi bir işlem için her iki faturanın birden düzenlenmesi mümkün değil.
Evet, bir izleyicimiz tüm müşterilerime e-fatura göndermem mümkün müdür diye sormuş. Size yönelteyim sorumuzu, mümkün müdür acaba?
Evet, az önce söylediklerimin içinde belki kapalı olarak bunun cevabı vardı. Eğer bu soruyu soran işletmenin bütün müşterileri e-fatura uygulaması sistemine kaydolmuşlarsa ve de elektronik fatura almayı tercih ediyorlarsa, bu tercihlerini bu işletmeye söylemişlerse bütün faturalarının elektronik ortamda düzenlenmesi mümkün. Ama Gerçek kişi müşteriler varsa, gerçek kişi müşteriler şu anda sisteme kaydolma olanağına sahip olmadıkları için onlara kağıt ortamda fatura gönderme zorunluluğu var. Fakat bu söylediğim elektronik fatura uygulaması ile ilgili en başta elektronik fatura kayıt sistemi ismini verdiğim 6 tane şirketin sistemi bu sistem değil. Onlar bütün müşterilerine, gerçek kişiler dahil, elektronik ortamda fatura gönderebiliyorlar.
Şimdi en önemli konulardan bir diğeri de e-faturanın saklanması ve ibrazı konusu. Bu konuda nasıl bir yol izlenmeli? Elektronik faturalar nasıl saklanmalı? Nasıl bir yorum yaparsınız?
Evet, az önce elektronik faturanın kağıt faturanın alternatifi olduğunu ve aynı hukuki niteliklere sahip olduğunu söylemiştim. Elektronik faturada dolayısıyla kağıt faturada olduğu gibi istenen koşullarda saklanılması gerekiyor ve de istendiğinde ibraz edilmesi gerekiyor. Kağıt faturalar nasıl kağıt ortamında saklanıyor ve ibraz ediliyorsa elektronik faturaların da manyetik ortamda saklanması ve manyetik ortamda ibraz edilmesi gerekiyor. Bu faturaların istendiğinde kağıda print edilip ibraz edilmesi hukuken geçerli değil. Çünkü elektronik fatura üzerindeki mali mühür fatura kağıt ortamına indirgendiğinde bu özelliğini kaybettiği için, doğrulama özelliğini kaybettiği için geçerli arşivleme ve ibraz etme şekli yine manyetik ortamda olmak zorunda.